Merhaba, Angels Academy Bioenerji Merkezi'nden Maria Öcal ben. Bioenerji uzmanı ve eğitmeniyim. Bioenerji ile birlikte hangi hastalıklar tedavi edilebilir? Bioenerji, modern tıp ile birlikte yürütülen bir alternatif tedavi yöntemidir. Vücuttaki kas iskelet sistemi, sinir sistemi, dolaşım sistemi, üriner ve genital sistemin yanı sıra stres, depresyon, panik atak, şizofreni, migren, mide problemleri, romatizma, artrit, osteoporoz, fıtık, tansiyon, şeker, tiroid problemleri, metabolizma düzensizlikleri, cilt problemleri sadece üzerinde çalıştığı hastalıkların bir kısmıdır. Bazı hastalıkları da saymak gerekirse etkilediği alanlar sınırsızdır. Tek bir problemli bölge veya organ üzerinde çalışılmaz. Bunun geçici bir çözüm olduğuna inanılır ve bu yüzden bütünsel şifa amaçlanır. Hastalık ne olursa olsun ancak bütünsel iyileşme sağlandığında kişi iyileşir. Bel fıtığı, boyun fıtığı, romatizmal hastalıklar, kulak çınlaması, denge sorunları, vertigo, sedef gibi cilt sorunları, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk durumları, bağışıklık sistemi, şizofreni de dahil olmak üzere panik atak, strese bağlı olarak gelişen anksiyete, depresyon gibi, kaygı bozuklukları, bunaltı gibi psikolojik problemler, ülser, gastrit, kronik kabızlık, eklem ağrıları, kireçlenme, farenjit, bronşit, akciğer enfeksiyonları, kısmi felç, bel ağrıları ve tümörler, sinüzit, baş ve boyun ağrıları, migren, kronik yorgunluk sendromu, epilepsi, MS hastalığı, beyin felci, prostat, diyabet, pankreas ve böbrek hastalıkları, kas güçsüzlüğü ve denge bozukluğu gibi hastalıkların tedavisinde yardımcı olmaktadır.